Herkese merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Seher var.
Evet, iyi yakından tanırsınız zaten.
Bugün sizlerle beraber markette tek renk challenge yapacağız. Benim rengim kırmızı.
Benim rengim mavi.
Benim rengim pembe.
Ve o zaman başlayalım. Tek biliyorsunuz ki, siz de biliyorsunuzdur. Tek bu renklerle alışveriş yapabileceğiz.
Sadece yiyecek şeyleri alabilirim.
Bakalım. Bakalım neler var. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz içeri girdik. Söylediğimiz gibi ben kırmızıyım.
Maviyim.
Pembeyim.
O zaman ilk olarak içecek reyonuna geldik. Bakalım burada neler var. Ben kırmızı. Sen mavi, sen hadi bakalım. Ha!
Böyle masmavi bir içecek buldum. Stilime layık. Hemen koyuyorum.
Şimdi ben buluyorum, gelin. Ben de buldum. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı buldum. O da pembe bulmuş. Eva sen de şunu alsana Eva. Pes pembe.
O zaman şunu nereye koyayım ki? Buraya koyabilirim.
En sevdiğim de bu bu arada ya. Of, aga be.
Bunu alma şansımız var mı? Bunu alma şansımız.
Anne şunu alalım. Ev için. Ben bunu alacağım.
Bunu alıyorum.
Bir tane bunu alacağım. Kahve, pembe. Ay pembe. Şey, mavi, kırmızı.
Kırmızı. Ay yılbaşı temalı. Evet. Çok güzel.
Kırmızı çünkü başka kırmızı yoktu.
Evet, ben de bunu alıyorum.
Keşke yeşil alsaydık ya. Yeşil bir sürü şey var. <gasps> Kanka.
Oha tamam. Tamam ben buldum.
Kanka.
Ben bunu çok seviyorum.
Kanka.
Onu içemem.
Bir şey diyeceğim. Yeşil olsa 1, 2. Bir şey yeşil olsa bir sürü yeşil şey varmış. Ben onu gördüm.
Evet. Şey, Seven Up alırdım ben.
Baksanıza. Ben Sprite alırdım. Yani elma suyu.
Aha en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim.
Fenerbahçelisin hadi. Ben buluyorum şu an. Arkadaşlar en fazla kendi renginde alan kazanıyor. Siz belirliyorsunuz bunu.
Ben şeyi aldım. Meyve suyu aldım arkadaşlar. Meyve suyu. Şimdi başka bir sürü... Ben bu arada çok şanslıyım. Her şeyde mavi var çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Aa!
Bu arada biz
Su! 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 Alacağım. Alacağım.
aldım.
Ya.
Biliyordum. Ay, susuz kalmayacağım, çok mutluyum şu an. Arkadaşlar ben direkt bunu alıyorum.
Küçüğünü mü alsan mesela?
Ay, her ayda yeriz. Ben çok şanslıyım bence.
Bence yılbaşı olduğu için.
Aa
O da çok şanslı ama arkadaşlar.
Ben de bunu alıyorum bu arada.
Eva'ya bakın.
Evacığım ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun ay hayatım? Mesela bebek olsaydım buradan alışveriş yapabilirdim mesela. Kötü insanları dezenfekte ediyoruz arkadaşlar.
Bir tane al, bir tane, bir tane, bir tane.
Yiyecek bir şey almak zorunda olmasaydım net bir sürü deterjan alırdım.
Arkadaşlar bu arada Eva bonus olduğu için istediğim renkte bir şey alabiliyor sadece. Haberiniz olsun. Eva bonus, biz ikimiz sadece şey rekabet. Bir şey, çok mavi şey varmış oğlum. Bilseydim ben çok mavi şey alırdım.
Bunu almak...
Ben kırmızı yokmuş. Eva'nın eski suluğu ya. Aga be. Aga be günler. Bu arada kırmızı çok kolay yılbaşı diye.
Yemek almamak zorunda olsaydık ben pembe seçerdim. Zibilyon tane mavi Barbie alırdım bu arada.
Ben kırmızı seçtim çünkü kendime çok kolay çünkü.
Ben de.
Bekle Eva. Çünkü bir sürü kırmızı şey var yılbaşı olduğu için. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Bir tane salça alayım mı? Gerekir. Ama daha bir sürü şey var bundan. Evet. Çipslerden daha güzel aklımda şeyler var arkadaşlar.
Evet bence de yani.
Sarmalardan bu sarma var mıdır böyle?
Yeşil seçseydim yani bütün turşuları alacaktım da.
Ben de ama neyse. <gasps> Pes pembe.
Pembe. Pembe o.
Pembe pembe. Tuz da gerekir bu arada. Tuz yok bu arada. Bunu al. Kanka bunu al. Bunu al. Evde tuz yok. Bunu al. Evet.
Sayılır mı bu?
Sayılır ben.
Alacağım. Ciddiyim. Kaşıkla tuz yiyeceğim.
Yiyeceğim. Merak ettim.
Aa, Eva göstermeyin.
Ay acı tatlı çok severim.
Ben de.
Güzel kokuyor burası bu arada.
Koşamıyorum ben.
Çok var seçenek varmış ya.
Keşke mor seçseydim. Keşke.
Aa ne olsa.
Mikrofonu. Ay mikrofonu versene.
Bu sayılıyor ama ikimiz yeriz. İkimiz yeriz.
Keşke mor seçseydim ya. Bunu da alacağım arkadaşlar. Ve ben bir şeyi gözüme kestirdim. Oo. Aha.
Ben gözümün önünde bir şey gösterdim.
Ama şu küçüklerden alacağım çünkü ihtiyacımız yok.
Ben gözümün içinde bir şey gösterdim. Bu.
Ben bunu alıyorum.
Ben bunu diyordum.
Mesela
Arkadaşlar ben limon
ben bunu buldum. Güzel.
Ağza bak.
Al.
Aa! Peki alacağım.
Ben de bence bunu alabilirim. Bence.
Değil mi bunu? Artık arkadaşlar ben seçiyorum.
Ben bunu alıyorum.
Ben de bunu alıyorum. Pembe. Ben de
Masmavi oldum arkadaşlar. Çok severim. Masmavi.
Çok güzel şeyler buldum. Çikolata da buldum.
Aa, şeyde fındıklı çikolatası
Sonra
Abi bilmiyorum bunu.
vardı.
Pembiş. Alalım alalım. Tamam ben de.
Başka ne alabilirim? Fark ettiyseniz üstüm de mavi.
Ben de.
Ona göre giyindik.
bir şey diyeceğim.
Hepimiz rengimize göre giyindik bu arada. Ben mavi giyindim.
Mikrofonu getir. En sevdiğim gofreti buldum.
Kırmızı giyindim.
Buldum. Galiba ben kazanacağım. Bir şey daha buldum. Bu sayılır mı? Yeşil mi yoksa?
Arkadaşlara soralım.
Arkadaşlar bu yeşil mi sayılır, mavi mi? Buldum. Bunu alıyorum.
Ben acaba böyle bir şey mi alsam ama? Yok. Arkadaşlar bir tane Utku ve bir tane Uge. Arkadaşlar canım o kadar kek çekti ki hemen kek bulmam lazım. Al.
Merhaba.
Ben de bunu alıyorum.
Merhaba, ben buradayım. Bye.
Ben bir tane şeker aldım. En sevdiğim şeker Tofita. Bayılırım. Kuru yemişim bağımlısı olarak bunu alıyorum. Yılbaşına göre bir tane kutu. Alabilirim.
Oo, her şey. Sonra ben.
Bu sayılır.
Bence masmavi. Bence masmavi bunu alacağım. İçerim yani. Zaten severim.
Eva'ya süt buldum. Söyle. Aa, çok mutluyum, aşırı mutluyum. Aşırı aşırı aşırı.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada eve gidip bunları yiyeceğiz, haberiniz olsun. Daha video bitmedi.
Yiyeceğiz ciddi. Zaten yiyeceğim şeyler alacağım. Yoksa ben gider leblebi alırdım yani.
Arkadaşlar ben kurutulmuş meyve çok severim. Ama şu an rengimde en sevdiğim şeyleri alamıyorum. Ondan sonra çilek alabiliyorum. Çilek alıyorum. Evet, pembe olan şunu alır mısın?
Alamam, yiyemem.
Post Freeze. Lütfen Post Freeze Fresh markası. Lütfen mavi ambalajlı bir şey çıkarır mısın lütfen?
Bana da kırmızı bir çilek dışında bir şey çıkarabilir misin acaba?
Bilin bakalım ben ne buldum.
En sevdiğim krem peynir kabuğunun içinde, şeyin içinde, portakalın içinde, Hindistan cevizinin içinde, limon içinde. İşte en sevdiğim ayran.
İkimiz de ayran bulduk.
Benim en sevdiğim sandviç. Hemen şimdi sepeti getirip gelelim.
Aa, ben bunu yemiştik daha önce. Bu çok güzel bir şey.
Anne, alabilir miyim?
Ve zaten markası da mavi.
Benim hakkımdan aldım çünkü pembe olmadığı için ben de kendime kırmızı yoğurt aldım.
Çok güzel. Ben bunu yedim daha önce. Mükemmel bir şey ve tabii ki de yiyeceğim.
Ben bunu yemek istiyorum.
Bunu da koyayım. Bu üçüne de bayılıyorum ve üçünde mavi olma şeysi yani.
Arkadaşlar ben bir tane kırmızı Magnum double çikolatalı buldum.
Alacağım ben bunu.
Bir tane de bir şey, gelin gelin hemen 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 hemen. Seher'cim kusura bakma ama ben de çikolatalısını alıyorum. Ben bu ikisini alıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler var. Ben çok merak ediyorum. O zaman sıra meyvelere gidelim. Hadi meyvelere. Hadi hadi hadi.
Meyve.
Meyve.
Şimdi meyve seçiyoruz. Blueberry göremedim, sanırım yok. Yoksa dediğim gibi mistik bir meyve olması lazım yani mavi. Arkadaşlar bir kaos yaşandı burada.
Ne yaptın Eva?
Kaos yaşandı.
<laughs>
Elmaya bayılırım.
Maya.
Merhabalar.
Ya.
Hadi bakalım. Çilek inşallah vardır. Sen buradan blueberry buldun.
Ben aldım bunu. Bunu yiyecek mi?
Yerim. Ciddi. Evet ciddi yerim. Arkadaşlar bence bütün market topladık.
Bence de bu kadar yeterli. Bence de yani görüyorsunuz. Bütün...
Yani tüm kırmızı, pembe, mavi her şeyi aldık. Her şeyi ama.
Sen ne aldın? Şimdi kasaya gidiyoruz.
Aynen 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 aynen.
Kasaya gideceğiz ve aldıklarımızı ödeyeceğiz ve ayıştıracağız, bakacağız.
Sonra eve geçeceğiz ve orada yiyeceğiz. Çok güzel bir kendime tabak hazırlayacağım. Düşünüyorum kendimce.
Ben de. Hadi bakalım.
Arkadaşlar fişe bakın, gerçekten ne kadar tutumu görüyorsunuz. Bizim poşetlerimiz çok ağır ve kırmızı, mavi, pembe diye.
Yok be. Evet. Bunlar Eva'nınkiler, bunlar Maya'nınkiler, bunlar benimkiler.
Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi marketten seçtiklerimizi aldık.
Markette bırakmadık yani. Markette sonlandırmadık videoyu.
Evde beraber yerken sonlandıracağız. O zaman hadi eve gidelim.
Bye bye.
Bay bay, evde görüşürüz. Sana alkış yok, annesi ne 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 ne.
Sana alkış yok anne çünkü snap, snap, snap. Arkadaşlar bildiğiniz gibi alışverişimizi bitirdik. Bizim için çok eğlenceli bir deneyimdi.
Böyle tane tane seçtik çünkü bazı bilmediğim şeyleri tak tak atamazdık. Ondan seçerek yaptık ve biz aldık. Şimdi eve gidip
Eve gidip yiyeceğiz. Tabak hazırlayacağız kendimize.
çok güzel tabak hazırlayacağımı düşünüyorum. Ondan.
Geçen countdown izledik. <laughs> Korkudan uyuyamadı.
Ben korkmadım. Hayır. O gün ben zehirlendim kanka.
Kanka.
Ben uyuyamadım diye zehirlendim.
Ne? Ha bir de o oldu.
Ben zehirlendim direkt.
Evet.
Uyuyamadım. Değil. Bugün Christmas izleyeceğiz. Tamam mı?
Hayır, ben korkunç bir şey istiyorum.
Aa! Köpek balığı.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next
I give him my heart.
Mesela
day.
Maşa pembe. Köpek balığı mavi. Christmas kırmızı. Çok mantıklı bu arada.
Oha evet.
Aklıma.
Sonra şey var.
Çok akıllıyım değil mi arkadaşlar?
Mariah Carey'nin şey var. It's time.
Time Christmas
Last Christmas. Ama o şarkı farklı. Şey var.
last Christmas.
I don't care about the presents in the Christmas tree. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Bitmedi.
Ben şu an domateslerim düştü benim. Onu babam versin dedim.
Ama kazananı siz belirleyeceksiniz. Artık video çekerken sayarsınız. Ona göre şey yaparsınız.
rüyasında beni arıyormuş. Gülsü yüzümü biliyordu. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kal.
Suyuma bakar mısınız?
Bunu ben çok merak ediyorum bu arada. Mor alsaydım net bunun lime'lısını alırdım.
Şöyle.
Benim.
Cipsleri sumak.
Hem sağlıklı hem mavi.
Ben cipsimi şuraya çok güzel ben. Şeyleri koyacağım. Evet, cipsleri buraya koyacağım. Bir tane baharatlım var. Onu merak ediyorum. En sevdiğim Lay's.
İçeceğimizi de bardağımıza koyalım.
Güzel kokuyor.
Ha.
Bunu çok merak ediyorum. Yeni çıkmış ve bir tık acı diyor. Bence acı değil bu arada.
Bence hiç acı değildi. Biz buldak yemiş insanız yani.
Benimkini getirmedim mi? Benimkini getirmedim mi?
Getireyim. Doğru unuttum.
Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi elimizi doldurduk. Biz bunların hepsini yiyeceğiz. Daha bir sürü vardı ama evet.
Kucağımıza bu kadar sığdı.
Şimdi biz buna çok güzel tabak yapacağız.
Bunların hepsini yiyeceğiz ve umarım izlerken biz çok eğlendik. Umarım izlerken siz de çok eğlenmişsinizdir. Maya ile başka ne içerikler çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.